Bugün masamızda gerçekten çok tuhaf bir dosya var. Bize yolladığın kaynaklar yani farklı çağlarda, farklı coğrafyalarda yaşamış ama sanki hepsi aynı fırtınayı görmüş kahinlerin notları.
Evet.
Baba Vanga var Balkanlardan, Fransa'dan Nostradamus, Alois Irlmaier Almanya'dan ve tabii Osmanlı'da Müştak Baba.
Ve işin en ilginç yanı, hepsi de pusulalarını sanki tek bir yıla, 2026'ya çevirmiş.
Aynen öyle. Bizim görevimiz de basit aslında. Bu kehanetler birbirinden habersiz, rastgele atışlar mı? Yoksa bizim göremediğimiz, adeta üstü örtülmüş bir desen, bir olaylar zinciri mi var?
Hı hı.
Yani temel soru şu, 2026 bildiğimiz her şeyin değiştiği o yıl mı olacak?
Bu dosyayı incelerken insanı en çok çarpan şey de bu zaten. Sanki hani farklı odalarda farklı enstrümanlar çalan dört müzisyen var ama hepsi aynı anda çok rahatsız edici bir notaya basıyor.
Güzel benzetme.
Bizim de amacımız bu notaların ardındaki armoniyi, yani metinlerin içindeki o gizli bağlantıları ve anlam katmanlarını senin için çözmeye çalışmak. Bu bir kehanet programı değil, bir desen avı.
Ve desen, şimdiden söyleyeyim, oldukça karanlık görünüyor.
Hem de nasıl?
O zaman hiç vakit kaybetmeden bu desen avına başlayalım ve sanırım en sarsıcı, en akıl almaz olanla başlamak en doğrusu.
Baba Vanga.
Evet, Baba Vanga. Kaynaklarda Vanga'nın 2026 için öngörüsü çok net ve yani tüyler ürpertici. Uzaylılarla ilk temas. Bu filmlerde gördüğümüz o belirsiz tahminlerden çok farklı, değil mi?
Kesinlikle. Vanga'nın metinleri bu konuda şaşırtıcı derecede spesifik. Tarih bile veriyor.
Öyle mi?
Evet, 2026'nın sonlarına doğru, muhtemelen Kasım ayında, dünya atmosferine devasa ve tanımlanamayan metalik bir cismin gireceğini söylüyor. Bu anı insanlığın evrendeki çocukluğunun bittiği an olarak anlatıyor.
Vay canına.
Yani o meşhur yalnız mıyız sorusunun cevabını aldığımız an. Ama asıl mesele cevabın kendisi değil, cevabın ne getirdiği.
Evet, işte en büyük boşluk da burada. Kaynaklar ne diyor bu konuda? Gelenler dost mu düşman mı? Turist olarak mı geliyorlar yoksa istilacı olarak mı? Yani bu her şeyi değiştirecek bir detay.
Metinlerde bu konuda kasıtlı bir belirsizlik var gibi. Vanga bu teması ne bir kutlama ne de bir kıyamet olarak tanımlıyor.
Sadece oluyor yani.
Sadece kaçınılmaz bir karşılaşma diyor. Bu durum kehanetin gerilimini daha da arttırıyor. Çünkü bu insanlık için ya en büyük hediye olabilir ya da varoluşsal bir tehdit. Ve Vanga kapıyı aralayıp içeride ne olduğunu bize söylemeden kayboluyor. Bu belirsizlik aslında kehanetin en korkutucu kısmı.
Tamam, bu başlı başına bir yılın gündemini doldurmaya yeter. Ama işin gerçekten tuhaflaştığı yer şimdi başlıyor.
Vanga aynı yıl, yani 2026 için tamamen alakasız gibi görünen bir kehanette daha bulunuyor.
Evet.
Sentetik insan çağının başlangıcı. Yapay organlar o kadar yaygınlaşacakmış ki organ nakli sıraları diye bir şey kalmayacakmış. Yani bir yanda gökten gelenler, diğer yanda kendi bedenini yükselten insanlar.
İlk bakışta alakasız görünüyor, doğru. Ama biraz derine inince insan düşünmeden edemiyor. Bu iki olayın aynı yıla denk gelmesi bir tesadüf mü?
Sanmıyorum.
Kaynaklar arada doğrudan bir bağ kurmuyor ama spekülasyon yapmak mümkün.
Düşünsene, bir yanda insanlığın kontrolü tamamen dışında kozmik bir olay yaşanıyor. Diğer yanda ise insan kendi biyolojisinin ve kaderinin kontrolünü ele geçirmeye çalışıyor. Bu bir tür kozmik silahlanma yarışı olabilir mi? Siz geliyorsanız biz de kendimizi hazırlıyoruz mesajı mı? Veya daha karanlık bir ihtimal. Dur bir dakika, şimdi aklıma geldi. Diğer kahinler savaşlardan bahsediyor.
Hı hı.
Belki de bu sentetik insan teknolojisi uzaylılarla bir ilgisi olmadan yeryüzünde yaşanacak büyük bir savaşın sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Çok mantıklı.
Yani savaşın yarattığı o kitlesel yaralanmalar bu yapay organ devrimini tetikliyor ve hatta zorunlu kılıyor.
Bu çok daha akla yatkın bir bağlantı. Bir teknoloji genellikle en çok ihtiyaç duyulduğu anda zirve yapar. Ve tarihteki en büyük teknolojik sıçramalar hep büyük savaşlar sırasında olmuştur.
Doğru.
Bu iki kehanet belki de aynı madalyonun iki yüzü. Biri yıkımı anlatıyor, diğeri o yıkımdan doğan zorunlu ilerlemeyi. Bu da 2026'nın ne kadar yoğun, ne kadar dönüştürücü bir yıl olarak resmedildiğini gösteriyor. Her şey birbiriyle bağlantılı gibi.
Vanga'nın anlattığı bu tablo gerçekten baş döndürücü. Bir yanda uzaylılar, diğer yanda biyonik insanlar. Peki sağladığın diğer kaynaklarda durum ne? Herkes Vanga gibi gökyüzüne mi bakıyor? Yoksa yeryüzünde daha acil sorunlar mı görüyorlar? Mesela 16. yüzyılda yaşamış Nostradamus'un notlarında ne var 2026 için?
Nostradamus gökyüzünden çok sulara odaklanmış. Onun dörtlüklerinde 2026 ve civarı için son derece canlı ama bir o kadar da kanlı bir tablo var. Kızıl Düşman adını verdiği bir gücün ortaya çıkacağını, evet, ve Büyük Okyanus'u korkuyla titreteceğini yazıyor.
Kızıl Düşman.
Bu ifade çok güçlü, sadece bir savaştan değil, küresel bir dehşet anından, bir psikolojik şok dalgasından bahsediyor sanki.
Kızıl Düşman ve okyanusu titretmek. Bu ifadeler modern yorumcular tarafından genellikle doğudan bir güç, muhtemelen Çin ile Batı arasında Pasifik'te yaşanacak dev bir deniz savaşı olarak yorumlanıyor, değil mi?
Genellikle evet.
Kaynaklardaki metinlerde gökyüzünden yağan ateşler ve denizin kana bulanması gibi ifadeler de var.
Bu 16. yüzyılda yaşayan birinin modern füzeleri ve uçak gemisi savaşlarını tasvir etme biçimi olabilir.
Kesinlikle kullandığı metaforlar bugünün teknolojisiyle neredeyse birebir örtüşüyor. Ama desenin gerçekten ortaya çıkmaya başladığı yer burası değil.
Neresi peki?
Asıl ilginç olan dosyandaki bir diğer ismin, Alman kahini Alois Irlmaier'ın kehanetlerini Nostradamus'un yanına koyduğumuzda oluyor. Irlmaier 20. yüzyılda yaşamış, çok daha modern bir kahin ve vizyonları çok daha net, çok daha az şiirsel.
Dur bir dakika, kafam karıştı. Nostradamus, Pasifik ya da Akdeniz gibi geniş bir alandan bahsediyor. Irlmaier ne diyor? O daha mı net?
Çok daha net. Irlmaier, 3. Dünya Savaşı olarak adlandırdığı büyük çatışmanın fitilinin doğrudan Orta Doğu'da ateşleneceğini söylüyor.
Orta Doğu.
Evet. Ve bu kıvılcımın hemen ardından büyük donanmaların Akdeniz'de düşmanca karşı karşıya geleceğini belirtiyor. Yani Nostradamus'un olası mekanlarından birini Irlmaier kesin bir dille teyit ediyor. Savaş denizde ve Akdeniz'de başlayacak.
İnanılmaz. Aralarında yüzlerce yıl olan bambaşka kültürlerden gelen iki insan aynı olayı mı görüyor? Biri olayın genel adını Kızıl Düşman'ın yükselişi olarak koyuyor, diğeri ise başlangıç noktasını Akdeniz'deki donanmalar olarak işaretliyor. Bu bir tesadüf olamaz.
İlk bakışta aynı olayı anlatıyor gibi görünüyorlar ama kaynakları dikkatli okuduğunda şöyle bir nüans var. Irlmaier'ın bahsettiği savaş çok daha hızlı, ani ve yok edici. Neredeyse bir yıldırım harbi gibi.
Anladım.
Nostradamus'un tasviri ise daha uzun süren, yıpratıcı bir mücadeleyi andırıyor. Belki de aynı savaşın farklı aşamalarını görüyorlar. Irlmaier başlangıçtaki o büyük şoku, Nostradamus ise ardından gelen uzun ve sancılı süreci tarif ediyor.
Irlmaier'in kehanetlerinde bir detay daha vardı ki okuduğumda kanım dondu. Savaşın ne zaman başlayacağına dair bir ipucu veriyor. Ama bir tarih değil, bir durum tarifi yapıyor.
Evet, o kısım çok ürkütücü.
Savaş tam da herkes barış barış diye bağırırken başlayacakmış. Bu detay gerçekten tüylerimi diken diken etti. Yani en savunmasız, en hazırlıksız olduğumuz, barış anlaşmalarının imzalandığı, herkesin rahat bir nefes aldığı anda vuracak bir darbeden bahsediyoruz.
Bu çatışmanın sadece askeri değil, aynı zamanda ne kadar büyük bir psikolojik şok olacağını da gösteriyor. Küresel beklentinin tam tersi bir anda patlak vermesi, olayın travmasını ve yaratacağı kaosu katlayacaktır.
Kesinlikle.
Bu durum, Vanga'nın aniden gökyüzünde beliren o tanımlanamayan cismiyle de tematik olarak birebir uyumlu. Her iki olay da beklenmedik ve paradigmayı yıkan şoklar üzerine kurulu. Sanki 2026 insanlığın tüm kesinliklerinin bir anda buharlaştığı bir yıl olarak tasvir ediliyor.
Peki, Masada kozmik bir temas, Akdeniz'de patlak veren bir dünya savaşı var, bütün dünya yanıyor. Bu küresel kaosun ortasında daha yerel, daha bize yakın bir coğrafyaya bakan biri var mı? Kaynaklarındaki Osmanlı'nın Nostradamus'u olarak bilinen Müştak Baba'dan bahsedelim biraz. O nereye bakıyor?
İşte desenin son ve belki de en gizemli parçası burada devreye giriyor. Diğerleri küresel olaylara odaklanırken Müştak Baba merceğini doğrudan Anadolu'ya çeviriyor. Onun kehanetleri daha şifreli. Genellikle ebced hesaplarına dayanıyor. Bir nevi numeroloji gibi.
Peki bu hesaplamayla tam olarak nasıl 2026'ya ulaşıyor?
Aynen öyle. Harflerin sayısal karşılıkları üzerinden geleceğe dair tarihler çıkarıyor. Şiirlerinde geçen Ankara ve İstanbul kelimelerinin ebced değerleri ve belirli mısralardaki hesaplamalar yorumcular tarafından ısrarla 2026 ve civarındaki döneme işaret ediyor.
Anladım.
Ama asıl önemli olan tarih değil, o tarih için ne öngördüğü. Müştak Baba iki önemli noktaya dikkat çekiyor. Birincisi, doğudan yükselecek ani ve güçlü bir lider. İkincisi ise İstanbul merkezli Anadolu'da yaşanacak büyük ve beklenmedik bir siyasi değişim.
Ani bir lider. Irlmaier'in ani bir savaş kehanetiyle ne kadar paralel bir ifade. Her şey sanki bir gecede olacakmış gibi bir his var tüm bu metinlerde. Peki bu liderin niteliği hakkında bir ipucu var mı? Yani bu küresel savaş ve kozmik temas kaosunun ortasında birleştirici bir figür mü? Yoksa bu kaosun bir parçası, hatta tetikleyicisi mi olacak?
Kaynaklarda bu liderin niyeti hakkında net bir bilgi yok. Sadece doğudan yükseleceği ve bu yükselişin bölgedeki tüm dengeleri kökten değiştireceği belirtiliyor. Şimdi tüm parçaları birleştirelim de büyük resme bakalım.
Hadi bakalım.
Elimizdeki kaynaklara göre 2026'da 3 katmanlı iç içe geçmiş bir kriz tablosu var. En üst katmanda kozmik bir şok, Baba Vanga'nın uzaylı teması, orta katmanda küresel bir yangın, Nostradamus ve Irlmaier'ın deniz savaşı, en alt katmanda ise bölgesel bir yeniden yapılanma, Müştak Baba'nın yeni lideri ve Anadolu'daki değişimi.
Ve bir diğeri de toprağı anlatıyor. Ama hepsi aynı fırtınanın farklı yüzleri gibi duruyor. Sanki biri diğerini tetikliyor.
Tam olarak bu. Bu birbirinden bağımsız felaket senaryoları değil, bir domino etkisi gibi görünüyor. Şöyle bir senaryo düşün. Gökyüzünden gelen beklenmedik bir olay, yeryüzündeki tüm güç dengelerini ve dinleri sarsar.
Evet.
Bu sarsıntı, zaten gerilim olan süper güçleri bir savaşa sürükler. Bu küresel savaşın yarattığı güç boşluğu ve kaossa yeni ani liderlerin ortaya çıkması için mükemmel bir zemin hazırlar. Her bir kehanet bir sonrakinin nedeni olabilir.
Peki, Tüm bunların vardığı yer neresi? Uzaylılarla temastan başladık, Orta Doğu'da bir kıvılcımla tetiklenen küresel bir savaşa ve Anadolu'da belirecek yeni bir lidere kadar geldik. Bu kadar kaosun, yıkımın ve değişimin nihai amacı ne? Kaynaklar bu konuda bir şey söylüyor mu? Bu sadece felaketlerle dolu bir yıl mı yoksa daha derin bir anlamı var mı?
Kaynakların vardığı ortak sonuç aslında en önemlisi ve en tüyler ürperticisi bu. Dördü de 2026'nın sıradan bir yıl olmadığını, bir bitiş ve bir başlangıç olduğunu söylüyor. Ama bu basit bir felaketler dizisinin ötesinde bir anlam taşıyor. Bu tarih bildiğimiz dünyanın, eski kuralların, tanıdık düzenin tamamen bittiği ve yerine yeni korkutucu bir çağın başladığı bir kırılma noktası olarak tasvir ediliyor.
Yeni korkutucu bir çağ. Bu ifade çok çarpıcı. Yeni ve harika değil, yeni ve umut dolu da değil. Özellikle korkutucu kelimesini kullanıyorlar.
Evet.
Yani gelecek olan şey geçmişi aratabilir. Bu hiç iyimser bir tablo değil.
Hiç değil. Bu bir paradigmanın çöküşü demek. Vanga'nın sentetik insanı bildiğimiz insan tanımının sonunu getirebilir. Nostradamus ve Irlmaier'ın savaşı bildiğimiz uluslararası düzenin ve güç dengelerinin sonunu getirebilir.
Müştak Baba'nın lideri de.
Müştak Baba'nın yeni lideri bildiğimiz bölgesel siyasetin sonunu getirebilir. Hepsi bir sondan ve ardından gelen belirsiz, tekinsiz ve bu yüzden de korkutucu bir başlangıçtan bahsediyor. Olayların kendisinden çok o olayların yaratacağı yeni dünya düzeninin bilinmezliği asıl korkutucu olan.
Bu kehanetleri incelerken ister şüpheyle yaklaş, ister inan, kaynaklarının ortaya koyduğu bu desenin ne kadar düşündürücü olduğunu görmezden gelmek gerçekten çok zor. Farklı yüzyıllardan, farklı kültürlerden gelen bu seslerin tarihin onca yılı içinden aynı daracık zaman aralığına bu kadar yoğun bir şekilde odaklanması.
Evet.
İnsanın aklını başından alıyor, başlangıçtaki sorumuza geri dönüyoruz. 2026. Gerçekten de her şeyin değiştiği yıl mı olacak?
Bu metinlerin hepsi bize bir kapının açılacağını söylüyor. Bir dönüşümden bahsediyorlar ama bu dönüşümün sonunda neye ulaşacağımızı, o kapının ardında ne olduğunu söylemiyorlar. Sana ve dinleyenlere üzerinde düşünebileceğin son bir soru bırakalım.
Lütfen.
Eğer 2026 gerçekten de böyle bir kırılma anıysa, başlayacak olan o yeni ve korkutucu çağı şekillendirecek olan şey bu kehanetlerin kendisi mi olacak, yoksa insanlığın bu olaylar zincirine vereceği kolektif tepki mi? Belki de asıl kehanet metinlerde değil, bizim vereceğimiz cevapta gizlidir.